Kısa adı TUSELOK olan Türk-İsveç Yerel Yönetimler Ortaklığı Programı kapsamında başlatılan Çorum'da Toplu Taşımanın İyileştirilmesi ve Otobüs Güzergahlarının Yeniden Düzenlenmesi Projesi adım adım ilerliyor. Proje kapsamında Turgut Özal İş Merkezi Salonu'nda yerel katılımcılara bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Çorum Belediyesi Zabıta Müdürü Mustafa Kanat, Çorum Ulaş AŞ Özel Halk Otobüsleri Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Hakkı Melendiz, Emniyet Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü personeli, mahalle muhtarları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve davetlilerin katıldığı toplantıda Belediye Başkan Yardımcısı Turan Candan öncelikle toplantının amacı hakkında bilgi verdi. Candan'ın ardından Çorum Belediyesi Strateji Geliştirme Müdürü Ömer Maz, projenin başlayışı, amacı, hedefi, aşamaları ve yapılan çalışmalar hakkında açıklama yaptı.
Alakalı, ulaşımla alakalı sıkıntıları biz daha çok muhtarlarımızdan duyuyoruz. Muhtarlarımızı öncelikle davet ettik. Bazı STK'larımız bu konuda bizim stratejik plan çalışmalarında hem öneri hem de şikayetler konusunda bize epey serzenişlerde bulundular. O STK'larımızı özellikle davet etmeye çalıştık. Bunlardan daha ağırlıklı olanı engelli ve sosyal amaçlı hizmet eden STK'lar. Tüm STK'lar olmamakla beraber bu STK'lara da davet ilettik. Ve özellikle toplu taşımadan direkt veya indirekt etkilenen kamu kurum ve kuruluşların temsilcilerini de toplantımıza davet ettik.
Veya işte kamu kuruluşu veya işte mahalle muhtarlığı her neyse bulunduğunuz kurumu veya bulunduğunuz alanı en doğru bir şekilde temsil ediyor olabilmeniz, böyle bir zeminde buluşabilmemiz çok önemli. Çünkü problemlerin tespitinde ve problemlerin çözümünde katılımcılık önemli. Özellikle yönetimde en sağlıklı tarz katılımcılığın en canlı bir şekilde sergilenebildiği yönetim tarzıdır. Sizler özellikle mahalle muhtarlarımız burada mahallelerinizde yaşanan sorunları ve bu sorunlara ilişkin varsa çözüm önerilerinizi en özgür bir şekilde bizlerle paylaşabiliyor olmanız gerekir. Belediye olarak biz size birçok farklı alanda hizmet sunuyoruz. Sizler bu hizmeti alıyorsunuz. Bu hizmetin şekli, bu hizmetin standardı sizleri de memnun edecek şekilde olmalı. Öyleyse vatandaşlarımız bizlerden ne istiyor? Sunduğumuz hizmetle ilgili görüşleri ne? Ve sizler ne öneriyorsunuz? Bu hizmetle ilgili neler öneriyorsunuz? Biz asla biz yaptık oldu, en iyisi de budur tarzında bir belediyecilik anlayışını, bir hizmet anlayışını savunmuyoruz, doğru da bulmuyoruz. Bu işler artık çok geride kaldı. Ben yaptım oldu tarzı hizmet anlayışı Modern yönetim anlayışının çok gerisinde kaldı. Türkiye bunları aştı, aşıyor. İşte onun göstergelerinden bir tanesi.
Ve sonrasında projenin devamında zaten faaliyet planında göreceksiniz, halk toplantıları yapacağız seçtiğimiz bölgelerde. O halk toplantılarıyla alakalı yöntemi ve o potansiyel anket sonucunda çıkan hangi bölgeler olduğunu sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Sonrasında da sizlerin görüş ve önerilerini alarak toplantıyı bitireceğiz. Projemiz nasıl başladı? Projemiz şöyle başladı. Bize bir davet geldi. Pilot belediye olarak katılımcı anlayışla proje geliştirme noktasında bir çalışmanız olur mu? Biz de yani kurum anlamında kurumsal kapasitemizin iyileştirilmesi ve de vatandaşlarımızı daha çok faaliyet alanlarımızla alakalı karar alma süreçlerine katmak adına önemsedik bunu. Yönetimimiz önemsedi ve bu projede pilot bölge olduk. Bu proje Türk-İsveç Yerel Yönetimler Ortaklığı Programı dahilinde yürütülen bir proje.